Eğer gamları hala böyle çalışıyorsan daha eğlenceli hale getirmenin yolları var. Mesela hep peş peşe notaları çalmak yerine bir nota atlayıp diğerkini çalabilirsin, değil mi? Atla çal. Sonra bir aşağı in. Bir daha atla. Bir aşağı in. Bu şekilde yüksel. Veya bir nota değil iki nota atlayabilirsin. Veya aralıklarla düşünebilirsin. Dörtlü yukarı çıktım veya beşli yukarı çıkabilirim. Beşli yukarı çıktım, dörtlü indim. Beşli yukarı, dörtlü aşağı. Veya altılı. Altılı da çok güzel bir aralık. Melodiler yaratın ve doğaçlayın.